Herkese merhaba. 155. Devstream özet videosuna hoş geldiniz. Bu TennoCon etkinliğinden önce olacak olan son Devstream videosu. Benim açımdan değil, Devstream yapmayacaklarını söylediler TennoCon gelesi kadar. TennoCon zaten Temmuz'da olduğu için bir ay yeni bir Devstream videosu yayını görmeyeceğiz. Ama TennoCon'da bir sürü yeni duyuru ve yenilik olacaktır. İlk olarak Kuva Lich silahlarının aralarına Kuva Hack de geliyor. Bunun yanında gösterilmiş olmasa da Kuva Zar ve Kuva Grattler silahı da geleceği söylendi. Klan konusunda yeni bir yenilik geliyor. Maru aracılığıyla klanlar reklamlarını yapabilecekler. Katılmak için neler gerektiğini yazabilecekler veya oyuncular da kolayca nasıl klanlara katılabilecekleri, klana adam arayan klanları görebilecekler. Artık sadece chatten klan arıyorum, katılmak istediğim klan yazılması gerekilmeyecek. Bildiğiniz üzere her Warframe yanında gelirken onu temsil eden imza silahını getirir. Yareli'nin silahı ise baloncuk silahı olacakmış. Su temalı bir Warframe olduğu için ve biraz tatlı olduğu için ona baloncuk silahı iyi uyar diye düşünmüşler herhalde. İkincil silahı olarak baloncuk silahı gelmesinin önemli bir detay. Çünkü yeteneklerinde kendi kaykayı K-Drive'ı var. Ve K-Drive sürerken biliyorsunuz ki ikinci silah kullanabiliyoruz. Bunun hakkında detaylarını şimdi birazdan yeteneklerde bahsedeceğim. Yareli'yi anime kızı diye dalga geçmemize artık gerek yok. Çünkü cidden bir anime kızı. <laughs> Animasyonlarını görüyorsunuz şu an ve çocuksu tatlı bir Warframe'imiz olacak. Yareli'nin animasyonlarını benim gibi Rhino'ya yerleştirecek insanları <laughs> yüzümdeki sırıtmayı şimdiden tahmin edebiliyorum. Yareli'de farklı renkler kullandığımızda ise bu şekilde duruyor. Hemen hızlandırıp farklı renkler nasıl duruyormuş onu da size göstermek istedim. Su tabancasıyla savaş yapmış olduğumuz Dog Days etkinliği geri dönüyor. Biliyorsunuz top tarzı fluffları oradan almıştık. Ve şimdi Dog Days etkinliğinde kullanmış olduğumuz su tabancasını da tüfek skin olarak vereceklermiş etkinlikte. Yanında bir sürü başka etkinlik hediyesi falan da olacaktır. Etkinlik 7 ve 21 Haziran arasında tüm platformlarda oynanabilir olacak. Gelelim Yareli'nin yeteneklerine. Birinci yeteneği düşmanları hapseden su küreleri fırlatıyor ve zamanla onlar hasar veriyor. İkinci yeteneği ise Yareli'nin kendi kaykayı var. K-Drive yani. İsmi Merulina ve Merulina'nın kendi canı var. Sağ alt kısımdaki Merulina'nın can barından görebilirsiniz. Şimdi az önce bahsedeceğim demiş olduğum detaydan bahsedeyim. Yareli'nin pasifi hareket halindeyken ikinci silahının daha fazla kritik hasar vermesini sağlıyor.
Zaten Yareli'nin baloncuk silahı bu yüzden ikincil bir silah ve kendi kaykay yeteneğinde kullanabilmesi için planlanmış bir şey. Üçüncü yeteneği Yareli'nin etrafında yaklaşan düşmanları kıymaya çevirecek su bıçakları ortaya çıkarıyor ve Yareli'nin etrafında dönmeye devam ediyorlar. Dördüncü yeteneği AoE, alan etkisi yaratan bir yetenek. Hızlıca bir kullanımı olan düşmanları bir noktada toplayan su patlaması yaratıyor ve onları fırlatıyor. Gelecek olan diğer şeyler yeni Parazon modları, Railjack'te hayatta kalma ve casus görevleri. Hazır bundan bahsetmişken Vent Kid'lere, yani K-Drive'ı aldığımız çocuklara mini görev gelecekmiş ve Yareli'ye dayalı bir çizgi roman gelecekmiş. Bunların ikisi aslında Yareli ile alakalı. Mini görevin ismi Wave Rider, yani dalga sürücüsü. Biliyorsunuz ki Yareli'nin teması dalga, suyla alakalı ve dalgaları sürüyor mantığında olacak sanırsam. Vent Kid'ler de bir kahraman olarak gördükleri Yareli'nin taklidini yapmak amacıyla K-Drive'larını yaptık ve kendi dalgamızda sürüyoruz bu kaykayları tarzı bir şeyler olacaktır. Yareli'yi de zaten bu görevden edineceğizdir. Corpus Lich'ler, yani Parvos'un kız kardeşlerinin evrak çantası silahlarının yakın dövüş silahları Perrin Sequence sendikasının lideri Ergo Glass'tan edinileceği söylendi. Orada gördüğünüz üzere özel bir para birimi puan duruyor. Belki de Corpus Lich'ler ile savaştığımızda edindiğimiz bu para birimleri puanlar ile onu alacağız. Zaten öyle gözüküyor da o puanlar büyük ihtimalle Lich'lerden çıkacaktır. Yeni Corpus ikinci silahları gelecek. Parvos'un kız kardeşlerinin evrak çantası silahlarından ikinci silahlar gelecek yani. Cyron'un ve Detron'un da Corpus Lich versiyonları olacağı söylendi. Altta gördüğümüz o yeni silahlar da bunlardan bir tanesi zaten. Parvos'un kız kardeşlerinden edinebileceğimiz efemreler gösterilmişti. İki tane yeni daha gösterildi. Böyle etrafta dönen küremsi, küpümsü efemreler da edinebileceklerimiz arasında. Bir Parvos'un kız kardeşini meydana getirebilmek için Granum Void'da Zenith Crown kullanarak görevi tamamlıyoruz. Görev bittikten sonra bir Parvos'un kız kardeşi adayı ortaya çıkıyor ve onu dönüştürüyoruz. İşte az önce dönüştürülen Parvos'un kız kardeşi bu şekilde duruyor. Yanında Peti'yle birlikte. Parvos'un kız kardeşlerinin köpekleri, petleri olacağı söylenmişti. Benim tahmin ettiğim gibi bir kullanımları yok ama Kuvalişlerin murmurlarını kastığımız trallar gibi işlev görecekler. Ve kız kardeşlerin yerini öğrenebilmek için bunların peşine takılacağız. Murmurlar tamamlanınca Parvos'un kız kardeşi ortaya çıkacak ve Railjack'te gözükecek. Eğer sizin lich'iniz Neptün'de ise diğer Neptün'deki lich'ini arayan oyuncularla eşleyecek sizi. Neptün'de ise kastım Corpus Lich'iniz varsa. Eğer Grineer Lich'iniz varsa da Satürn'de gözükecek ve orada diğer oyuncular size yardım edecek.
Amber'ın yanında Deluxe skininin Syandana'sı da gelecek. Bu şekilde bir Syandana'sı var. Sağda gördüğünüz gibi Syandana'nın ortasında alev çıkıyor aslında. Soldaki gibi sönük olmayacak. Veya farklı modlar yanıp sönen yaparlar mı bilmiyorum ama son anda çıktığı zaman son halini, tam halini göreceğiz. Geçen Devstream'de gösterilmiş olan Harrow'un alternatif kaskıyla birlikte bu da Parvos'un kız kardeşleri güncellemesinde gelecekmiş. Devstream'in sonunda da The New War ile alakalı animasyon çekimleri yapıldığını gösterdi Rebecca. İfşa etti diyeyim. <laughs> Komik bir şey oluyor. Job tutuyor bu şekilde, sanki bir yerden şey oluyormuş, düşüyormuş bir karakter gibi düşünün. Bu sahne neyin sahnesi bilmiyorum ama aklıma Duviri Paradox'u olan o kontrol yerini tutup da arkaya süzülme şeyi geldi. Ama bilmiyorum. Çekimler gösterildi bu şekilde. TennoCon'da Duviri Paradox ile alakalı, The New War ile alakalı daha fazla şey göreceğimizi düşünüyorum. Zaten bir ay kaldı. Neyse, video bu şekildeydi. Üyelerden bahsetme kısmına geldik. 3. seviyeyle Chacobin destek vermiş. Diğer 3. seviyeye destek verenimiz Asimut 35 ve 2. seviyeyle destek veren de Togi'nin suyu. Evet, üyelerime, destekçilerime teşekkür ederim. Eğer siz de üye ve destekçi olmak isterseniz böyle videoların sonunda isminizden bahsedilmesi veya videoları erken izleyebilme gibi özellikleri erişmek istiyorsanız açıklama kısmında bununla alakalı bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Neyse, Devstream özet bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Devstream'de gösterilen şeyler hoşunuza gitti mi? Ne gibi yorumlarınız var bu konuda yorumlara yazabilirsiniz. TennoCon'da bize neler gösterecekler? Ne gibi tahminleriniz var? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Böylece TennoCon'da kimin tahmini tuttu o konuda da gösterebiliriz, konuşabiliriz. Evet. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve çan butonunu aktifleştirin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.